Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz ve bugün dünyanın en iyi oyuncularından birisi olan mister Savage'ın ayarlarıyla oynadım. Daha önce bu seriyi Mongraal hakkında yapmıştık. İsterseniz daha fazla prolar hakkında, Benjyfishy, Bugha, Clix tarzı prolar hakkında yapabilirim. Eğer istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kodumu kullanıp beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Maddi manevi gerçekten çok büyük destek sağlamış oluyorsunuz. Bu video özel arkadaşlar, dokuz yüz like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videolarıma hiçbir türlü like gelmiyor. Başka YouTuber'lara bakıyorum, beş bin altı bin izlenen videolara bin beş yüz like geliyor. Bana izleyicilerimin yüzde onu bile like atmıyor. Üşenmeyip aşağıdan like atacaksınız arkadaşlar, rica ediyorum. Sadece bir beğeni atın ve sayfam öne çıksın. Tek isteğim bu yani. Şimdiden teşekkür ederim like atanlara. Şimdi çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Direkt atlayıp başlayacağım. mister Savage'ın ayarlarını birebir kopyaladık. Zaten sol üstte H U D var, ping göstergesi. Göremiyorsunuz, hani görüyorsunuz demeyeceğim. Çünkü proların böyle bir hastalığı var abi. Bu görüntüleri, yani H U D ayarını çok düşükte tutuyorlar ve pingini görmek istemiyorlar. Puanları küçük görmek istiyorlar. Bilmiyorum niye, ben hiç bu tarafta değilim. mister Savage'ın hassasiyeti arkadaşlar çok yüksek. Bakın şöyle hani göstereyim. Ee, karıştırdım. <laughs> Ee, ayarlarda benim alışamadığım pickaxe'i ben normalde X tuşunda kullanırım ama e, mister Savage birde kullanıyor. Diğer tuşlara alışacağımızı ve çok sorun olmayacağını düşünüyorum. Nice, öldürdük. Adam mı var? Adam varsa bu arada ölebilme ihtimalim yüksek. Bir saniye beyler, konuşacağım. Bol bol konuşmaya vaktimiz var. Sadece bir shield bulmamız gerekiyor. Evet, slotları karıştırdım ve az kalsın ölüyordum. Güzel, ilk killimizi aldık ama buradan ıı, ölebiliriz çünkü canımız çok az. Oğlum yanlış pompalıyı bıraktım. Beyler slotlara hiçbir türlü alışamıyorum ya. Slotlar çok zor hani. Ben normalde birde A R, ikide shotgun kullanırım. Bu arada şöyle yapacağım. Shotgun'ı şöyle yapacağım. Sanki biri kullanmıyor gibi olacak. Bir nevi aslında e, eskisi gibi oluyor ben benim ayarlarım aslında. Çok iyi, zekice bulduk bu yöntemi de. Eğilme tuşu falan çok sıkıntı arkadaşlar ya. Şu anda shield'ımız yok ve shield bulmamız lazım. Ee, çok fazla adam var fight atan. Güzel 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 güzel. Nereden sıktığını görmedim adamın. A R'yi dörde alacağım. A R'yi dörtte hiç kullanmıyorum normalde ama. Veya başkalarının ayarlarıyla oynamak gerçekten abartı zor bir şey. Yani size belki kolay gözükebilir ama. Hani şu anda bu hiç build yapmadık daha bu arada. Yani merdiven. Merdivenimiz aynı tuş beyler. Bir tek şans olduğum taraf o. Merdivenimiz aynı tuş. Aha. Ses duydum. Aha. A, a. Build atamıyorum. Abi çok zor beyler ya. Mesela koltuğum bu arada çok iyi. Koltuğumu biraz dikleştireyim. Bu adamın loot'unu alabilecek miyim ben? Ala... Ee...
Geber. Let's go. Bu adamı öldürmeyi beklemiyordum lan, çok iyi oldu. Bunu öldürürüz diyordum ama. Duvar ne? Duvar F. Güzel. Ben F ile normalde edit yapıyorum. Bu arada edit tuşumuz ne? Edit tuşumuz Y arkadaşlar. Kendisi Y ile edit yapıyor. Çok zor olsa gerek. Oğlum Y ta nerede? Şu anda parmağımı görmüyorsunuz ama klavyede Y gerçekten... Ne oldu? Y gerçekten çok uzak bir yerde. Cık, silahlarıma alışamayacağım beyler ya. Silah slotlarına çok zor olacak. üç killimizi aldık. Geçen Mongraal Challenge'ında arkadaşlar win alamamıştık. Yaklaşık zaten bir yıl önce yapmıştım o challenge'ı. Hatta o challenge'ı sadece iki kill alabilmiştik. iki kill'den daha fazlasını alamamıştık. Bu challenge'da direkt üç kill, üç kill, üç kill ile başladık. Hassasiyet gerçekten abartı yüksek arkadaşlar. mister Savage'ın ayarlarını gidip bakabilirsiniz. Zaten Google'a yazınca mister Savage ayarlar diye çıkar. Gerçekten hassasiyeti çok yüksek kullanıyor kendisi. Hassasiyeti bu arada yüksek kullanmak aslında iyi ama kötü, biliyor musunuz? Bakın eski bir e-sporcu olarak söylüyorum. Hassasiyeti yüksek kullanmak ısınması daha zor ama ısındığınızda daha iyi. Hassasiyeti düşük kullanmak ısınması daha kolay ama ısındığınızda normal, yani ısınması daha kolay. Hassasiyeti yüksek kullanmak ısınması daha zor oluyor. Bir can. Uzatma be, öldün oğlum sen. İçine atlayacağım. Bu, bu mesela bu öldüğüm gibi öldü bu. Öldün ki oğlum sen. Let's go. Gençler adam öldürebiliyoruz. Adam öldürebilmek gerçekten çok büyük bir artı. Hani normalde... Aha adam geldi. Şuradayım da. Bir can. Yes. Oğlum bir şey diyeceğim. Şimdi düşündüm hani ben neden eskiden hiç adam öldüremiyordum, şimdi öldürmeye başladım. Ben çünkü build yapmadan win alma challenge yaptım. Biz de şu anda build yapmadan oynuyoruz açıkçası. Hani o kadar da zorlamıyor. mister Savage bu arada arkadaşlar gerçekten örnek alınması gereken bir oyuncu. Hani yıllardır var ve başarılı, hani uzun süredir başarılı olan tek kişi olabilir. Ops. Duvar. Bir canım var, bir canım var. F. Abi bir canı var ya. Adamı öldürdüm de build atamıyorum ki. Aa bu da ölecek. Bir canı kaldı reisin. Öl. Geber. Hadi. Senin ölmeni şu an çok istiyorum biliyor musun? Siz Moon. Yes! Öldü be sonunda abi. İntikamımızı aldık beyler. İçim rahatladı, tamam. Evet beyler, şimdi ikinci oyunumuzdayız ve Daily Bugle'a atlıyoruz direkt. Ee, silahlara hala hiç alışamadım denebilir. Ups, öleceğim mi? Ölmeyeceğim. Sen ölecek misin?
Ne olur silah bulup beni öldürme. Abi ya kazma çekemiyorum. Kazmaya alışamadığım için sürekli ölecek gibi oluyorum beyler. F duvar çok iyi. Beyler ayarlarla oynamak gerçekten zor. Hani bakın siz videoyu izlerken belki şey diyorsunuz, ne var abi bunda, ben de yaparım ama hani oynarken gerçekten bezdiriyor abi ve çok zor. Ne yapıyor lan bu? Yes, let's go. Öldürdük gençler, çok iyi. Lootumuz da iyi bak. Ben bu oyun bir almak istiyorum abi sonuna kadar. İki tane mor S M G'm var. Yes. Abi tek istediğim win almak hani bak pusalım win alalım daha iyi ya. Pek alışık değilim pusmaya, genelde yirmi yirmi beş kill win alıyoruz ama. Unutmayın arkadaşlar bakın erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır, yüzde dokuzu da kaçmaya çalışmaktır. Evet arkadaşlar benim kumar burada biter derken birisi sıktı ama olsun, atlattık onu. Ya bu challenge'ları yaparken silah slotları en çok zorlayan şey biliyor musunuz? Diğerlerinde problem yok hani bu ilsiz win almak eyvallah ama silah slotları gerçekten. Kazma hani bitiriyor beni. Oha beyler, taşın içinde, bu build'in içinde mini var. Yuh şuna baksanıza. Beyler lama bulduk ya. Challenge'daki şansım ne benim gerçekten. Lama bulduk abi. Bu oyunu win alacağız abi. Ne olursa olsun bu oyun win ya. Pump'ı da bıraktım. Sadece S M G oynayacağım. Slotları çok karıştırdığım için. Aha. Ne yapıyorsun manyak? E, çok güzel, sen öldün ki. Bir canı kaldı beyler. Silah reload'um yok. Bir canı kaldı beyler adamın. Bir can, yes, let's go. Çok güzel abi, çok güzel. dört kilo oldu. Sadece on üç kişi kaldı beyler. Bu oyunu çok kolay bir şekilde kazanabileceğimize inanıyorum. Edit yapmak çok zor abi. O zaman taktik belli. Edit yapmayacağız yani. Bu kadar kolay değil mi? Şurada Big Shield görmüştüm. Yes, let's go. Siz bu arada mister Savage'ın ayarları nasıl buldunuz beyler? Sizce kullanılabilir bir ayar mı hani? Bir pro'ya göre nasıl hani ayarları? Güzel mi? Zor mu? Normal mi? Ben açıkçası mister Savage'ın çok değişik bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Diğer oyunculara göre çok farklı. Hani yüksek hassasiyet, değişik ayarlar, klavye tutuşu, yüksek sens falan. Gold M K yedi çıktı beyler. Bunu alacağım ben ya. Gold M K'ya da oynayalım. Bu ara materyalimiz full ha. Birazcık adamlara double atacağım ha. Pusu oyna oyna nereye kadar? Hep pusu mu oynayacağız? Ama şu fight altını kırarsam var ya.
Ben çok değişik bir yere pustum. Ne yaptı bu? Lan ne yapıyorsun oğlum? Build. Ben çok zor. Bu adamla fight'a girmememiz lazım. Ye. Arkadaşlar ben kaçar buradan. Hani kusura bakmayın, videonun ortasında dedim, pardon bu oyunun başında dedim. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmak, yüzde onu da kaçmaya çalışmaktır. Güzel, kafi, kurtulduk, kazandık sayalım biz o fight'ı. Aa build atamıyorum ki hani çok zor. Build atarken kafam beynim yani. Aha adam. Bu adam kötü, ben bunu öldürürüm. Bir can. Yes, let's go. Bir tane çiliği bırakıp normal, normal üç tane splash alacağım. Arkadaşlar ya öldük ha büyük ihtimal ya. Buradan kaçabiliriz. Buradan kaçabiliriz. Hadi. Oy. Şuradan şey alacağız. Et. Yes. Orada adam var. İt de geliyor. İt geliyor. Gelme it. Beyler bu itleri çok karıştırıyorum hala ya. Bir sonraki zonun ortasına gideceğim direkt. Aha. O adam beni buldu. Benim o adamla hani bir türlü fight atmam lazım. Bir can. Yes. Başka sıktı mı ona görmedim. Edit Y G F F. Al şunu. Gençler kazanacağız. Gençler başaracağız, bu oyunu kazanacağız. Beyaz cana ihtiyacım var beyler ya. Şu kurbağadan çıkar mı ki beyaz can? Aa çıktı lan. Hiç beklemiyordum bu arada, bilmiyordum yani. Bir yere gidip pusmamız lazım. Daha yedi kişi yaşıyor. Şu alanın ortasına gidip pusacağım. F neydi? Heh. Şunu ekleyelim. F. Altımıza da hatta şöyle yapalım.
Neyle et yapıyorduk? Y. Abi Y ile et yapmak bu arada çok zor bir şey. Mrsavage nasıl oynuyor bilmiyorum. Onun parmakları birazcık çok zürafa parmağı gibi ya. Bush'ta adam var beyler. Bush'ta adam var ve o tehlikeli. Ben şu anda sniper yersem ölüyorum beyler. O da bir sıkıntı. Aa, white. Bir can. Ben öldüreceğim seni. Hayır. Aa, ben öldüremedim. Aa, ben neye vurdum öyle? Aa, adamın bir canı kaldı. Abi adam bana ta nereden sıkıyor ya? Kimse de o adamı sıkmıyor abi. Gençler çok fena beyaz cana ihtiyacımız var ya. Çok fena hani. Oh! Let's go! Çok iyi. Aa, drop da attı bize. Ee, bize gösteriyor. Nereye attı? Önümüze attı. Burayı son loot'una gidiyor. Ben bunu çok darlarım bu arada. Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor reis? Bak bir kişi orada, bir kişi aşağıda, biri de altımda. Tamam. Şu an herkesin yerini biliyoruz. Reis high ground'ımı alsın. Ben şey yapmıyorum. Buraya da kır. Tamam. Okey. Problem çözüldü gayet güzelce. Açacak yer bulamadım. Tamam hadi fight atın. Hadi ne olur fight atın onunla. Ne olur onunla fight atın. Ben bu oyunu win alabilirim beyler. Ben bu oyunu win alabilirim. Ama eğer yukarıdakini öldürüp high ground'ı alırsam. Çünkü yukarıdaki çok sıkıntı. Yukarıdakinin matı bile olmayabilir biliyor musunuz şu anda? Ha, varmış mat da. Ben bu çocuktan high ground'ı alırsam, yani oyunda high ground alırsam bu oyunu kazanırım beyler. Bunda eminim. Beyler çok sıkıntıya giriyoruz ya. G, F, G, F, F, G. Gençler kendime box yaptım da canım canım bitti abi ya. Cana bak. Çok zor. Zone'u bana atması lazım. Ben de buradan high ground'a gideyim, anladınız mı? Evet, zone'u bana atması lazım. Benim de buradan high ground'a gitmem lazım beyler. Ya şimdi ya hiç diyerek W atıyoruz.
Oh! Abi! Build atamıyoruz beyler ya. Hani çok zor gerçekten, hani bak build atmayarak win almak başkasının ayarını kullanmaktan daha kolay abi. Yani build atmasam şu oyunu win alabiliyorum. On buildsiz on altı kill win aldım. Bakalım kim kazanacak bari ya. Bu çocuk beni çok darladı abi. Adam oyunun en iyi oyuncusu sanki, baksanıza. Kendi ayarlarımda olsam adamı nasıl şitonlayacaktım ama. yedi kill aldık beyler yine de. Bakalım kim kazanacak. Ben bu adam inşallah kazanamaz diyorum bak. İnşallah, çok tilt oldum. Ve adam kazanıyor abi ya. Tüh sana. Veya video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.